Bu videonun konusu daha önce STM32 ile yaptığım EASYLCD çalışmasında eksik kalmıştı. Bu eksiklik şuydu. EasyLCD'ye çok rahat bir şekilde kütüphanesiz yazabiliyordunuz. Yazarken de ne kadar hızlı yazabildiğini test etmemiştim. Şimdi onun için de ufak bir program hazırlayarak ne kadar hızlı yazabiliriz. Yani EasyLCD'nin mantığı şudur. Bir komut yollarsınız. Bu komuta karşılık yazıldığı zaman komut geriye bir bildirim gelir. İsterseniz iki kabloyla EasyLCD'yi kullanırsınız bu şekilde geri bildirimle. İsterseniz de tek bir kabloyla geri bildirimsiz zaman vererek, yani delay komutuna işte 50-100 vererek 50 milisaniye 100 milisaniye arası yazıldığını varsayabilirsiniz bu şekilde. İsterseniz geri bildirimli, isterseniz geri bildirimsiz çalışabilirsiniz. EasyLCD'yi daha önce mikrobotik.com'da inceleyenler vardır. Kütüphanesiz olarak LCD'yi seri port üzerinden kontrol edebilecek bir modüldür. Bu modül ne kadar hızlı yazabilir? Bu modül ne kadar hızlı yazabilir dediğimde de zaten şimdi görüyorsunuz burada. Yaklaşık 30 milisaniyede bir buraya bir karakter yazabiliyorsunuz bu komutlarla tabii ki. Tabii komut sistemini değiştirdikçe daha da hızlı yazma imkanınız var. Çünkü hangi komutu verirseniz verin geriye LCDR dediğimiz ready komutu dönüyor. O döndükten sonra da bu bilginin tekrar yazılabilmesini sağlıyorsunuz. Şimdi bunu kontrol etmek için şu kısım var dedik. Gönderme kısmı. <clears throat> Pardon. Gönderme kısmında şurada gönderiyoruz ve gönderdikten sonra da geleni kontrol ediyoruz. Eğer bir bilgi geldiyse o bilgi doğruysa, ki burada da doğruluğunu da test edebiliyoruz. Şu şekilde doğruluğunu da test edebiliyoruz. Ben test etmedim, maksimum hızla çalışsın diye doğru olarak geldiğini varsaydım. Bu şekilde de bilgileri buradan gönderiyoruz arkadaşlar. Şu while döngüsünde sonsuz döngü burada STM'de while döngüsü, Arduino'da loop döngüsü gibi çalışıyor. Sonsuz döngü. Bu döngü içerisinde temp değişkenini bir arttırarak devam ediyor. Her geldiğinde bir arttırıyor. O yüzden buradaki rakamlar da bu şekilde saymaya devam ediyor. Bu zaman bilgisiyle de yan yana yazılabilmesi için sprintf kullanıldı. Ondan sonra da burada standart olarak yaz değişkenimiz vardı. En tepede görmüştünüz. Evet, şuradaki yaz değişkeni, çünkü satır, sütun, bunları yazdıktan sonra da bir yaz değişkenimiz vardı. Bu değişkene ne yazarsak buraya o yazılıyordu. Bu şekilde Evet. Yaz değişkenini de buradan gönderdikten sonra LCD gönderle buraya gönderiyoruz. Yaklaşık 30 milisaniye. Bu 25-30 milisaniye arası değişebilir. 25-30 milisaniyede bir ekrana bilgiyi yazabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben burada temp olarak kullandım. Bu şekilde bir sayı yazdırmak için. Şurada da HAL kütüphanesinin milis gibi, yani Arduino'nun milisi gibi çalışan bir sayacı var. Onu kullanabiliriz. Run dediğimizde yeniden başlatsın. Şuradaki komutlarla ekranı temizliyor. Ekranda kürsörü kapatıyor. Kürsör gözükmüyor. Aynı zamanda saymaya da başlıyor. Bu şekilde sayıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sayıyor. EasyLCD yani yavaş mı hızlı mı diye düşünürseniz yaklaşık 25-30 milisaniye civarında bu komutlarla tabii ki STM'le çalışırken 25-30 milisaniyede bunu yazabiliyorsunuz bir karakterinizde ya da daha doğrusu bir karakter demeyeyim çünkü her defasında bu bilgi tamamıyla yazılıyor. Buradan ikinci sütundan başlıyor. Zaman ve şu bilgiler hepsi birlikte yazılıyor. O yüzden her 25 saniyede bir satırı yenilemiş oluyoruz burada. Karakter olarak bakmayın. Satırı yenilemiş oluyoruz. Karakter olarak bakarsanız daha da hızlı yazacaktır zaten. Çünkü zamanı yazmadığı zaman sadece şu kısmı değiştirecektir. O yüzden daha da hızlı yazabilmektedir. Buna baktığımızda şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar 115.200 hızında çalışabiliyor. 9600, 115.200'e kadar bütün hızlarda EasyLCD çalıştırabiliyorsunuz. O yüzden ben 115.200'de maksimumu görmeye çalıştığım için burada da 16 MHz'lik bir frekansa tekabül ediyor. Ama biz bunu 48 MHz'e çıkarsak da çok fazla bir şey değişiklik yapmıyor. Çünkü komutlar standart, fakat EasyLCD dediğimiz kısımda ise LCD'nin kendi yazma komutlarının belli bir sınırlaması var. Biz burada ne kadar STM'de ne kadar hızlı olursak olalım, LCD'nin kendi yazma komutlarını kendi içerisindeki LCD'nin LCD'ye ait, EasyLCD'ye ait değil, LCD'ye ait kendi komutlarının yazma bilgileri var, zamanlaması var. Bu yazma zamanlamasından dolayı bize buraya bilgi gönderiyor. Ben bunu 48'de de çıkarsam çok fazla bir şey değişmiyor. Çünkü zaten STM, EasyLCD'nin, daha doğrusu LCD'nin yazma hızından çok hızlı. O yüzden 16 MHz'de çalıştırdım. Bu kısmı gördüğünüz arkadaşlar temp yazıyor. Şu anda temp değişkeni artarak yazıyor. Bir de bunu şöyle yapalım. Millis komutu gibi içindeki kendi sayacını yazdıralım.
Gördüğünüz gibi şu anda kendi içindeki sayacı yazdığı için 3 karakter birden görünmez hale geldi. Çünkü zaten milisaniye olarak saydığı için bu şekilde çok daha hızlı yazıyormuş gibi gözüküyor ama tabi atlamalı bir yazma olduğu için siz bunu bu şekilde görüyorsunuz. Her milisaniyede bir kere yazması mümkün değil. Çünkü 25-30 milisaniyede bir yazıyor. 25-30 milisaniyede milis dediğimiz o zaman parçasının kaç olduğunu alarak buraya yazdığı için de sanki arka arkaya çok hızlı yazıyormuş gibi gözüküyor. Fakat değil tabii ki. O andaki bulunan zaman yazıyor buraya. Bu şekilde hızlı bir şey, daha doğrusu EASYLCD hızlı bir şekilde geri bildirimli olarak çalışabilir iki kabloyla. İsterseniz de daha yavaş işlemleriniz varsa tek bir kablodan da zaman bildirimi yaparak, yani şunu yaz, şu kadar bekle, bunu yaz, bu kadar bekle diye de yazdırabilirsiniz. Ama hızlı bir işlem yazması gerekiyorsa, bir sayaç oluşturması gerekiyorsa o zaman da 25-30 milisaniye hızında buraya satır yenileme yapabildiğimize göre eğer karakter yenileme yaparsanız çok daha kısa sürede karakter olarak yazacaktır arkadaşlar. Bu konuda videoda göstermek istediğim bu. Bu programı EasyLCD'nin bu şuradaki programından dönüştürdüğüm için burada bacak bağlantılarını göreceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde. Burada bütün hepsi butonunda LED'i de var. Fakat bunlar kullanılmıyor. Sadece USART çıkışı kullanılıyor. Çünkü sadece EASYLCD kullanıyoruz. O yüzden devrede bunlar varmış gibi düşünmeyin. Bunlar yok. Fakat çoğaltıldığı için bu mikrobotik.com'da en son verdiğim programdan çoğalttığım için bu şekilde o bilgiler kaldı. Bunları silsek de çalışacaktır. Çünkü zaten sadece RS232 kısmını kullanıyor arkadaşlar. Umarım EASYLCD size de faydalı olur. EASYLCD seri port üzerinden kütüphanesiz olarak çalışıyor. Bu konuda eğer ayrıntılı bilgi almak isterseniz zaten mikrobotik.com'da EASYLCD ayrıntıları anlatan bilgiler buradadır arkadaşlar. Kolay gelsin.